Şimdi seçim bahsi oynamayacağım ama makul olanı söyleyeceğim. Yani gidişatın seyri görüşmeyebilir. Yani görüşmeyebileceği yolundadır. Çünkü Esad şu hesap, iki hesap yapıyor. Yani Rusya'nın çok ciddi baskısı olmadığı müddetçe, onu bir dakika, Putin yani iyice bastırmazsa, İran da öyle, iyice bastırmazsa, çünkü Esad çok bağımsız değil. Yani Putin'in tavsiyelerine uymak zorunda, İran'ın da tavsiyelerine uymak zorunda. Şu anda İran'la Rusya Erdoğan'ın iktidarda kalmasından yana. Bak çok açık söylüyorum. Yanadır. Bunu istiyorlar. E bunu istemek demek Esad'ın onunla fotoğraf, eğer de bu iş biraz da hani buna bu Erdoğan'ın seçimi kazanmasında diyelim ki Esad'ın bir tutam bu çorbada tuzu olacaksa bir fotoğraf çektirmek olacaktır, değil mi?
Tabii.
Onu bastırabilirler. Bu kısmını dışlamıyorum. Fakat gidişatın mantığı öyle değil. Gidişatın mantığını İbrahim Kalın, Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanlığı makamı sözcüsü İbrahim Kalın geçen gün televizyonda çok net söyledi. Soru sordular. Peki ne zaman görüşme olur? Şunu dedi ki valla üç ay içinde mi altı ay içinde mi seçimlerden önce mi sonra mı bilemiyorum. Bunu bir defa söylemesi öyle, hani Çavuşoğlu da evet tamam diyor, önce Dışişleri Bakanları görüşecek, sonra başkanlar görüşecek ama görüşecek bak uzun şey cek yani zamanı belli değil. O işin bir yanı ama Erdoğan'ın da dört koldan değilse bu üç koldan illa Esad'ı ikna etmek için kollarını sıvadığını biliyorum. Bir, büyük ihtimalle Putin'e yine ricada bulunacak. Eğer alttan yine İran'a bir haber göndermişse, göndermesi de gerek şey etmez. Kendisinin gitmesi de gerekmez. Şey, saraydaki görevlerden birisini gönderip en basitinden Ankara'daki büyükelçiyi çağırır. Der ki ya böyle böyle hani neydi neydi Esad'ı benimle buluşturun diye bir ricada bulunabilir. Haber gönderebilir. Yeni olan yani şu anda biraz önce seninle konuşmadan önce e, okudum. Birleşik Arap Emirlikleri Sisi'ye gitmiş Dışişleri Bakanı. Ha oradan Suriye'ye geçecekmiş, çok affedersin. Ya da Esad'la geç, görüşmüş. Ha, onu söyleyeyim. Görüşmüş. Esad'la hem Suriye'nin Arap Birliği'ne yeniden alınması meselesini görüşmüş. Bu işin havuç kısmı. Yani ikramiye kısmı, öyle diyeyim. İkramiye kısmı eğer Suriye'ye demiş ki sizi Arap Birliği'ne, henüz Arap Birliği'nden çıkarıldı biliyorsun Suriye iki bin on birden beri. Ha Arap Birliği'ne, ligine, Arap Birliği'ne alalım. Sen de karşılığında fotoğraf çektir şeyle. Al bunu da ilk defa siz duymuş olun buradan.
Evet, evet, güzel bir manşet.
<laughs> Yani Erdoğan'la bir fotoğraf çektirmeni, tabii böyle benim söylediğim tarzda söylemiyorlar. Çektirmeniz iyi olur diye böyle hani diplomatik daha ince bir şeyle söylüyorlar. Özeti bu.
Hocam daha önceki programda zaten demiştiniz ki e, yani bu sorunlar ne kadar e, demokratik çözüm görüşmeleri olsa da Suriye iç yapısı e, uzun süre e, böyle çatışmalı süreçlerden kurtulacak değil demiştiniz zaten. Bunu e, biraz da e, Orta Doğu uzmanlarının temel gözlemleri, ortak gözlemleri olarak duruyor. Hocam iki sorum olacak. En önemli sorulardan aslında e, bir tanesi e, belki buradayken sorayım. Şimdi o sizin geçenlerde e, bizimle de yaptığınız bir röportajda demiştiniz ki Kürt Birliği'ni e, zarara uğratanlar olmuştu. Hocam Bafel Talabani e, ilginç bir biçimde e, A B D e, helikopteriyle oraya gitti. Bir video paylaştı ve e, sıkı mesajlar verdi. Görüntüler e, çok samimi, dostane, işte Mazlum Abdi'den tutalım e, S D G lideri, işte P Y D yöneticilerine kadar ve Kürtler arası birliğe e, vurgu yapan kimi işaretler vardı. Daha önce de bir konferansta Evet, e, daha önce de bir konferansta mesaj vermişti. Şimdi hocam e, siz o e, ziyareti tam da böylesi bir atmosferde nasıl değerlendiriyorsunuz? İşte bir yandan sınır ötesi operasyon tartışılıyordu. Diğer yandan da Bafel Talabani gitti. Şimdi Rusya, Türkiye, Suriye görüşüyor. Bu aynı zamanda Kürtlerin tam da böylesi bir atmosferde, birlik görüşmeleri gibi görüşmelerin yapıldığı atmosferde bir hamlesi mi?
Yok, öyle saymıyorum. Şimdi ne yazık ki <clears throat> K D P Türkiye şey e, güneydeki Kürtler, Kürt yönetimi e, genel olarak söyleyeyim, yani Kür, e, Irak Kürdistan e, bölgesel yönetimi diyorlar. O bölgesel yönetimde K D P e, Irak'taki genel seçimlerden elde ettiği, genel ama Kürdistan bazında, bazında söylüyorum, elde ettiği zaferden ötürü daha Talabani'nin partisi gerileme gösterdi. Oradan ötürü ne yazık ki bütün iktidar tekelini bir şekilde eline almak istiyor. Böyle bir durum var, yaşanıyor. E, dolayısıyla Y N K, yani Kürdistan, şey Talabani'nin partisi diyelim öyle anlaşılsın e, izleyici tarafından, bir de Barzani'nin partisi e, arasında evet bir koalisyon hükümeti kuruldu, Kürdistan koalisyon hükümeti kuruldu ama bu e, K D P'nin özellikle her şeyi kendi tekeline alma e, hesabı nedeniyle e, şey çok rahatsız. E, Talabani'nin partisi çok rahatsız. Ayrıca Talabani'nin partisi de kendi arasında bölündü ne yazık ki. E, yani bir aile partisi haline geldi. Nasıl K D P bir aile partisi haline geldiyse, yani Barzani ailesinin, kabataslak söylüyorum, yani Barzani ailesinin partisi haline geldiyse e, Talabani partisi de bir aile partisi haline geldi. Hep bakın şey, bütün Talabaniler en güçlü yerde, o birinde de bütün Barzaniler en güçlü yerde. Neçirvan, Mesrur, Mesut Bey vesaire. Dolayısıyla e, şey zayıfladığını hissetti. E, Talabani'nin partisi kendisini çok zayıf görüyor. E, <clears throat> öte yandan e, İran'ın baskıları var. E, hem K D P'ye baskılar var, İran'daki olaylar nedeniyle hem şeye ciddi baskılar var. Talabani'nin partisine ciddi baskılar var. E, dolayısıyla bence Bafil Talabani partinin başkanı olarak Bafil Talabani şeye oynadı. K D P'ye karşı bir denge unsuru olarak e, Rojava'ya gitti. E, Amerika niye? Amerikan helikopteriyle gitmesinin nedeni de şu. Amerika İran'ın o bölgede, yani hem Irak'ta hem de Rojava'da bir şekilde etkin olmasını istemiyor. Dolayısıyla ona karşı bir güç birliği yapmak istiyor. Bir. İki, Amerika daha önce de Rojava'da Barzani, Barzani'nin tarafını tutan Rojavalı partiler vardı. N K S olması lazım benim bildiğim kadarıyla. Partilerle efendim P Y D, e, Tevdem vesairenin e, arasında bir birlik yapmayı şey etti, çok başaramadı. Daha doğrusu bir başarılı oldu fakat bu şeyde çok onaylanmadı. Güneyde bu çatışmalar oldu ya, Türkiye'nin bu Pençe Kilit e, operasyonları nedeniyle e, bu sefer e, K D P ile e, P K K örgütünün e, arası epeyce bir e, nasıl söyleyeyim, çok soğuk yani. Çok soğuk, çatı, gerilimli, çekişmeli olduğu için e, Rojava'da yansımasını bulmadı yani birlik.
Gerilimli. Gerilimli.
Aslında bütün bu sizin sorduğunuz soru şu. E, bu Bafil'in gelmesi bile, e, Amerika'nın devreye girmesi bile bir şekilde e, Kürtlerin hala birlik değil, hala birlik içinde değil, kavga içinde olduğunu gösteriyor. Yani bizim Birakuji dediğimiz kardeş kavga, kardeş kavgasının bir kısmı silahlıdır. Ama şu anda henüz silah çok konuşmuyor ama sonuna kadar gerilimi çekişmelidir. Yani Kürtler bu şeyden kurtulmadı, yani bu tarihi illetten, musibetten kurtulmadıkları müddetçe vallahi bu şey hiç önemli değil. Ben herhangi bir örgütten bahsetmiyorum. İster A örgütü, ister B örgütü, ister C örgütü, ister hareketi ya da ya da sivil toplumu kuruluşu ne olursa ya da siyasi parti hangisi olursa olsun Kürtler bunu idrak edip bir araya gelmedikleri müddetçe e, Kürtler birlik mirlik olmadığı gibi çok da zafere ulaşmazlar.